Sevgili arkadaşlar, bu bölümde Türkiye Selçuklu Devleti'ni göreceğiz. Diğer ismiyle de Anadolu Selçuklu Devleti. Arkadaşlar, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Süleyman Şah bin yetmiş beş yılında İznik merkez olmak üzere Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu. Selçuklular Oğuzların Kınık boyuna aittirler ve Türkiye Selçuklularında devlet hanedanın ortak malıdır anlayışı hakimdi. Yani arkadaşlar, hükümdar öldükten sonra hükümdarın yerine oğulları, oğulları yoksa akrabalarından biri başa geçerdi. Bu anlayıştan dolayı sık sık taht kavgaları çıkmıştır ve taht kavgalarından dolayı da devletler kısa zamanda yıkılmıştır. Ve arkadaşlar, hükümdarlar adlarına hutbe okutma ve para bastırma geleneğini de yine devam ettirmişlerdir. Bu şekilde anlayış e, Selçuklular döneminde de devam etmiştir. Miryokefalon Savaşı'na baktığımız zaman arkadaşlar, bin yüz yetmiş altı yılında yapılan e, Miryokefalon Savaşı Bizanslılar ile Anadolu Selçukluları arasında yapılmıştır. Sebep de Anadolu Selçuklular birinci Haçlı Seferi'nde e, yenilince Bizanslılar Türkleri Anadolu'dan atmak için ümitlendiler. Bizanslıların Türkleri Anadolu'dan atmak ümidinden dolayı bu savaş çıkmıştır. Dolayısıyla e, bu savaşta yine Selçuklular kazanmıştır ve ikinci Kılıç Arslan Bizanslıları ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Ve arkadaşlar, Miryokefalon zaferiyle Anadolu kesin olarak Türk yurdu olmuştur. Yani Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Selçuklu Devleti'nde ticari hayatla konumuza devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'da kara ve deniz ticaretini geliştirmek için bazı önlemler almıştır. Bunlardan birincisi, özellikle Akdeniz ve Karadeniz kıyılarındaki önemli liman kentlerini fethetmişlerdir. Akdeniz'de Antalya, Alanya, Karadeniz'de Sinop ve Kırım'ın Sudak limanını fethetmişlerdir. Daha sonra yabancı devletlerle, yani Venedik ve Kıbrıs devletleriyle ticaret anlaşmaları yapmışlardır. Tüccarların dinlenmesi için kervansaraylar inşa etmişlerdir. Yani arkadaşlar, kervansaraylar tüccarların üç gün ücretsiz kalabildikleri, yemek yiyebildikleri e, dinlenme tesisleridir. Dolayısıyla Selçuklular bu tesisleri de, bu kervansarayları da tüccarlar için yapmışlardır. Tüccarlara e, kolaylık sağlamışlardır. Aynı zamanda yol güvenliğini sağlamışlardır ve yine yabancı tüccarlardan daha az gümrük vergisi almışlardır. Bu şekilde ticareti geliştirmeye çalışmışlardır.
Ve arkadaşlar Selçukluların almış oldukları bu önlemler sayesinde Anadolu uluslararası bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Ve dönemin Selçuklu Sultanı da Alaaddin Keykubat, iki denizin sultanı diye anılmıştır. Devletin de en zengin dönemi olmuştur. Ticaret sayesinde Selçuklular zenginleşmişlerdir ve Alaaddin Keykubat zamanında altın para bastırılmıştır. Bu da ekonominin ne kadar iyi olduğunu göstermektedir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde Anadolu'da Moğol tehlikesi konusunu göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti Anadolu'da kurulduktan sonra doğuda büyük bir imparatorluk kurmuş olan Cengiz Han, yani Moğol İmparatoru Cengiz Han, batıya büyük bir sefer düzenlemiştir. Ve Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın yapmış olduğu bu sefer Anadolu'yu etkilemiştir. Dolayısıyla Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat da Moğol tehlikesini fark etmiştir ve Moğol tehlikesine karşı tedbirler almıştır. Bunlardan birincisi arkadaşlar, ülkenin doğusundaki kaleleri tamir ettirmiştir. Ve Harzemşah hükümdarına ikinci olarak Moğollarla iyi geçinmesi için mektup yazmıştır. Bu şekilde Moğol tehlikesine karşı önemli e, tedbirler almıştır Alaaddin Keykubat. Ve arkadaşlar bin iki yüz kırk üç yılında e, korkulan olmuştur ve Kösedağ Savaşı'nda Moğollarla Türkiye Selçukluları karşı karşıya gelmiştir. Ve yapılan e, savaşı arkadaşlar Selçuklular kaybetmiştir ve Selçuklular Moğollara yenilmişlerdir. Anadolu'da ise Moğol baskısı artmıştır. Ve Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Türkiye Selçukluları zayıflamaya başlamıştır. Batı Anadolu'da Uç beyleri, bağımsız Türk beylikleri kurulmuştur. Arkadaşlar burada uç beyliklerini açıklayacak olursak, özellikle Türkiye Selçuklu Devleti kurulduktan sonra Orta Asya'daki göçebe Türkmenleri Anadolu'ya getirmişlerdir. Ve onları da Bizans sınırlarına, uç sınırlara yerleştirmişlerdir. Batı Anadolu'daki uç sınırlara. Dolayısıyla Kösedağ Savaşı'ndan sonra Selçuklular zayıflamaya başlayınca bu uçlarda, sınırlarda kurulmuş olan beylikler bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Ve böylece ikinci Beylikler dönemi de başlamış oldu. Bunlar da Osmanoğulları, Karamanoğulları, Aydınoğulları, Menteşoğulları gibi beyliklerdir. Bu şekilde Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde Haçlı seferlerini göreceğiz. Arkadaşlar Haçlı seferleri on birinci ve on üçüncü yüzyıllarda Türklerin batıya ilerleyerek Hristiyanlarca kutsal sayılan şehirleri ele geçirmeleri sonucu Bizans'ın kışkırtması ve Papa'nın çağrısıyla oluşan dini savaşlardır.
Yani arkadaşlar bu seferlerin düzenlenme sebebi Hristiyanlarca kutsal sayılan yerlerin Müslümanların, Müslüman Türklerin eline geçmesi, ardından Bizans'ın kışkırtmaları ve de Papa'nın çağrısıyla bu dini savaşlar başlamıştır. Sefere katılan askerler de elbise ve silahlarını Hristiyanlarca kutsal sayılan haçlı, yani haç işareti yaptıkları için bu seferler Haçlı seferleri olarak anılmışlardır. Arkadaşlar Haçlı seferlerinde Hristiyanların dini lideri Papa'nın çağrısı önemli bir etkendir. Papa ikinci. Urban yirmi yedi Kasım bin doksan beşte yaptığı bir konuşmada Hristiyanların bu sefere katılmaları için çağrıda bulunmuştur. Hatta bu çağrısını Tanrı'nın isteği ve buyruğu ile yaptığını belirtmiştir. Sefere katılan herkesi cennetle müjdelemiştir. Bir din adamı olan Pierre L'Ermite Avrupa'da köy köy, kasaba kasaba dolaşarak sefere halktan birçok insan toplamıştır. Yani arkadaşlar burada e, Haçlı seferlerin başlamasının en önemli sebebi Hristiyanların kutsal saydığı özellikle Kudüs, İznik, İskenderun ve onun dışında Suriye, Anadolu gibi yerleri Müslüman Türklerden geri almak amacıyla bu seferleri düzenlemişlerdir. Papa'nın çağrısı bu seferlerin düzenlenmesinde önemli bir etkendir ve Papa Hristiyan halkı özellikle cennetle müjdeleyerek ve Tanrı ile kendisinin konuştuğunu söyleyerek insanları ikna etmiştir. Köy köy, kasaba kasaba dolaşmıştır ve bu şekilde bu seferlere birçok insan toplamıştır. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde Haçlı seferlerinin nedenlerini göreceğiz. Birinci olarak dini nedenler. Arkadaşlar, Hristiyanlarca kutsal sayılan Kudüs, İznik ve Antakya gibi şehirler Müslümanların eline geçmişti. Dolayısıyla Hristiyanlar kutsal saydıkları bu şehirleri Müslümanların elinden geri almak istemektedirler. İkinci olarak Papa ve kilisenin gücünü arttırmak istemesi de yine Haçlı seferlerinin dini nedenleridir. İkinci neden ekonomik nedenlerdir. Avrupa'nın yoksulluk içinde olması ve buna karşılık Doğu'nun zengin olması. Yani arkadaşlar o dönemlerde Avrupalılar yoksulluk, fakirlik içerisindeydi. Doğu ülkeleri ise zenginlik içerisindeydi. Dolayısıyla e, Avrupalılar Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak istemektedirler. Ve arkadaşlar bunun kanıtı da e, Haçlı seferlerine katılanların işsiz ve fakir Avrupalılardan oluşması, geçtikleri her şehri yağmalamaları bunun göstergesidir.
Derebeyler ve diğer seçkinlerin Avrupa'daki zenginliklerini kilise tarafından sınırlandırılması ve bunun sonucunda da doğuda yeni topraklar ele geçirmek istemeleri. Yani arkadaşlar Avrupa'daki derebey dediğimiz büyük toprak sahipleri e, özellikle zenginlikleri kilise tarafından sınırlandırılmıştır ve derebeyleri de doğuda yeni topraklar ele geçirmek istemektedirler. Üçüncü olarak siyasi nedenler. Arkadaşlar özellikle Anadolu'daki Türk ilerleyişine karşılık Bizans İmparatorluğu'nun Avrupa'dan yardım istemesi Haçlı seferlerinin zaten başlamasına sebep olmuştu. Orta Çağ'da Selçuklu orduları Anadolu'nun büyük kısmını almaları Avrupa'da Türk tehdidi olarak algılanmıştır. Yani Avrupalılar Türklerin batıya doğru ilerleyişini durdurmak istemektedirler. Ve diğer e, neden de kral, derebey ve şövalye gibi seçkinlerin yani soyluların macera peşinde olmaları da e, siyasi nedenleri arasında yer almaktadır. Arkadaşlar Haçlı seferlerine baktığımızda toplam sekiz büyük Haçlı seferi yapılmıştır. Fakat bunlardan ilk dört tanesi önemlidir. Birinci Haçlı Seferi bin doksan altı bin doksan dokuz yılları arasında yapılmıştır ve Kudüs Haçlıların eline geçmiştir. İznik ve Batı Anadolu Bizans'ın eline geçmiştir. Selçuklular Konya'ya kadar çekilerek Konya'yı başkent yapmışlardır. Ve arkadaşlar amacına ulaşan tek sefer birinci Haçlı Seferi'dir. Haçlılar yani Hristiyanlar amaçlarına ulaşmıştır ve Kudüs'ü ele geçirmişlerdir. İkinci Haçlı Seferi'ne baktığımızda bin yüz kırk yedi bin yüz kırk dokuz yıllar arasında yapılmıştır ve bu seferde Haçlılar Selçuklular tarafından bozguna uğratılmıştır. Haçlılarla işbirliği yapan Bizans, ikinci Kılıç Arslan komutasındaki Selçuklulara Miryokefalon Savaşı'nda yenilmiştir. Ve arkadaşlar Miryokefalon Savaşı'yla birlikte Anadolu'nun Türk yurdu olduğu da kesinleşmiş oldu. Üçüncü Haçlı Seferi'ne baktığımızda bin yüz seksen dokuz bin yüz doksan iki yılları arasında yapılmıştır ve bu savaşta Selahaddin Eyyubi ile Haçlılar arasında Kudüs'ü tekrar ele geçirmek için yapılmıştır. Yani Selahaddin Eyyubi e, Kudüs'ü Haçlılardan almıştı. Haçlılar da Kudüs'ü tekrar Selahaddin Eyyubi'nin elinden geri almak için üçüncü Haçlı Seferi'ni yapmışlardır. Fakat Kudüs'ü tekrar ele geçirememiştir Haçlılar. Dördüncü Haçlı Seferi'ne baktığımızda arkadaşlar amacına ulaşmıştır. bin iki yüz bin iki yüz dört yıllar arasında yapılmıştır. Ve Haçlılar Bizans'taki taht kavgalarından yararlanarak İstanbul'u işgal etmişlerdir ve İstanbul'da Latin Krallığı'nı kurmuşlardır.
Fakat bu Latin İmparatorluğu e, çok uzun sürmemiştir. Ve genel itibariyle baktığımız arkadaşlar, Kudüs'ün Müslümanların eline geçmesi de diğer Haçlı seferlerinin en önemli nedenini oluşturmuştur. Ancak Haçlılar Kudüs şehrini bir daha geri alamamışlardır. Bundan sonra yapılan Haçlı seferleri de e, amacına ulaşamamıştır. Hatta birçok kral ve derebeyi de hayatını kaybetmiştir. Arkadaşlar, Haçlı seferlerinin sonuçlarına baktığımızda genel itibariyle başarılı olmadığını söylemiştik. Bunlardan da e, dini sonuçlarına baktığımız zaman birinci olarak Papa'nın verdikleri sözler gerçekleşmeyince Kudüs'ün geri alınmaması gibi Avrupa'da kilisenin gücünü azalttığını görüyoruz. Kiliseye olan güven de sarsılmıştır. Yani Papa Haç seferlerini başlatırken e, birçok vaatlerde bulunmuştur. Ve sefere katılanların e, cennete gireceğini ve günahlarının affedileceğini belirtmiştir. Hatta Kudüs'ün de kesin olarak alınacağını belirtmiştir. Fakat e, amacına ulaşamayınca Haç seferleri Papa ve kiliseye olan güven sarsılmıştır. İkinci olarak ekonomik sonuçlarına baktığımız zaman Akdeniz ticareti gelişmiştir. Yani Batı ile e, Doğu arasında ticari ilişkiler gelişmiştir. Doğu illeri yağmalanmıştır. İstanbul, Kudüs ve Antakya gibi şehirler yağmalanmıştır ve doğudaki devletler de seferlerden zarar görmüşlerdir. Siyasi sonuçlarına baktığımız zaman Anadolu'daki Türk ilerleyişi yavaşlamıştır. Yani Türkler batıya doğru ilerlerken özellikle Haçlı seferleriyle uğraşmak zorunda kalmışlardır. Bu da Türklerin batıya doğru ilerleyişini yavaşlatmıştır. Bizans İmparatorluğu'nun da yıkılmasının geciktiğini görüyoruz bu seferlerden dolayı. Ve sefere katılan Avrupalı soyluların ölmesi de kralların gücünü arttırmıştır. Özellikle sefere katılan birçok derebeyi hayatını kaybetmiştir ve bunun sonucunda da krallar güçlerini arttırmışlardır. Ve sonuç itibariyle de derebeylik zayıflamıştır. Avrupa'nın sosyal hayatındaki sınıf ayrımı da azalmaya başlamıştır. Arkadaşlar, teknik sonuçlarına baktığımızda sefere katılan Avrupalılar Müslümanlardan barut, pusula, kağıt ve matbaayı öğrenmişlerdir. Yani teknik sonuçlarının en önemli yönü Avrupalılar Müslümanlardan barut, pusula, kağıt ve matbaayı öğrenmişlerdir ve bugünkü modern Avrupa'nın temelleri de bu şekilde teknik buluşların Avrupa'ya geçmesiyle atılmış oldu.
Arkadaşlar burada bir e, parçamız var. Papa'dan Haçlı özrü diye geçiyor. Özellikle e, Katolik dünyasındaki işte ruhani liderlerin bazı açıklamaları var. Özellikle Haçlıların fethettikleri bölgelerde işledikleri suçlardan dolayı pişmanlık belgesi hazırlamakta olduğu bildirilmiş. Bunun dışında arkadaşlar Haçlı seferlerinden zarar gören, acı çeken bütün din ve tarikat mensuplarına sunulmak üzere pişmanlık belgesi hazırlattığını da sekiz Mart iki binde dünyaya sunacağını da belirtmişti. Burada bir gazete haberi olarak geçiyordu. Batılı Hristiyanlar Kudüs ve öteki kutsal yerleri Müslümanlardan almak amacıyla bin doksan beş ile bin iki yüz yetmiş dokuzdan sonra bazı küçük seferler düzenlenmiştir. Bu seferlerde on binlerce kişi hayatını kaybetmiştir. Büyük sefalet yaşanmıştır diye.